Şu an Esentepe'deyiz. Esentepe-İndere bağlantı yolunun asfalt serim çalışmalarını yapıyoruz. Burası tüm hemşehrilerimin bildiği gibi okullar bölgesi, Adıyaman Fen Lisesi, Adıyaman Anadolu Lisesi ve beraberinde 7-8 okulun bulunduğu ve Adıyaman'ımız için, gençlerimiz için çok önemli bir yer. Biz Adıyaman Belediyesi olarak buradaki gençlerimizin, öğrencilerimizin ve öğretmenlerimizin rahat etmeleri için bu yolun asfalt serimleri çalışmalarına başlattık. Yaklaşık 2 kilometre sıcak asfaltla birlikte burası hem sürücüler için hem buradaki öğrencilerimiz için güvenli bir yol olacak ve bu yolu kullanan hemşehrilerimiz rahat edecek. Bugün Adıyaman Belediyesi Fen İşleri ekipleri Esentepe'de, Karapınar'da, Flamingo yolunda, İmamağa'da, Atatürk Bulvarı'nda, şehrin dört bir yanında sıcak asfalt çalışmasını, uygulamasını yapıyorlar. Her taraftayız, işimizin başındayız ve mevsim koşulları el verdikçe de şehrimizin altyapısını tamamladığımız bütün alanların üst yapılarını, yollarını yapıp şehrimizi, yollarını ve standartlarını arttıracağız. Adıyaman'ımıza hayırlı olsun. Esentepe'deki tüm hemşehrilerimize bu yolumuz şimdiden hayırlı olsun. Burayı kullanacak olan, bu şehrin geleceği olan gençlerimize hayırlı olsun. Onlar derslerini çalışsınlar, işlerini yapsınlar. Biz Adıyaman Belediyesi olarak her zaman bu memleketin çocuklarının, gençlerinin yanında olacağız. Onların yanında olmaya da devam edeceğiz.